Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında Pochinki'de kill canavarı modumuza devam ediyoruz. Dünkü maçı win ile taçlandıramadık ama bugün win almadan gitmiyoruz abi. Buraya girdiniz. Ses aldım, buraya girdiniz. Yana girmiş. Ulan oğlum, ne yapıyorsun? Cem dikkat et Cem. Kim bu arkamdan sıkan?
Pardon, ben yanlışlıkla sıktım.
Canım ben de yabancı sandım ya. O orada adam var. Geliyorum sana, geliyorum, bekle.
Benim ekranım biraz karanlık yani böyle.
Nerede bunlar şimdi, buradan ses geliyordu.
Uzaktalar sanırım.
Allah Allah, yakında vardı ya sanki. Bak bu taraftan ses geliyor. Odaklandım sese. Botu çaldım. Kimin kiliyse sağ olsun. Çık çık çık.
Enemies ahead!
Bir tane daha adam var mavi dikkat et. Ne oldu? Hı? Ben kurtarıyorum da adam nerede? Ay, ha, arkamızda canım bak adam geliyor bir tane geliyor geliyor bize
Öldü öldü.
Geliyor, geliyor, geliyor,
doğru.
Bot bu, bot bot.
Tam arkamızda.
geliyor.
Vurma vurma. Ya ben bilmiyorum mu vurmayı be Cem.
Abi.
Affedersin.
Sağlık olsun. <laughs> Sen şimdi ilk maçların normal.
Evet.
Karşılamak lazım. Adamlarla sabah akşam birlikte oynuyorum. Adamlar hala botları çalıyorlar.
Yani bazıları seni tenzih ederim. Kit lazım mı?
Bitireyim mi Hasan?
Ha?
Lazım lazım. Bana lazım.
Gel attım gel.
Adamı bitirsin mi diyor.
Botu
Bitir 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 bitir. Bak buraya kit attım.
öldü zaten.
Bir tane daha adam sıkıyor bu arada orada.
Tamam gördüm, onun nereden sıktığını görmedim. Çatı çıkmak lazım ya.
Nerede acaba?
Burada burada. Size mi sıkıyor peki?
Bilmiyorum, bot taklidi yapıyor herhalde o. Bakıyorum şu an nerede ama.
Ben kaskını aldım adamın var ya.
Ayak izi var burada.
Burada önümde adam.
Bir tane daha ayak izi var.
Abi bir tane daha adam var Cem, dikkat et.
Tam karşıda. Ne yapıyor? Arkadaşını kurtarıyor. Bak bak. Donmuş.
<laughs> İnerken vurma buna denir. Adamı aşağı atlarken vurdum valla.
Aynen, nasıl oldu?
Ee, dürbün lazım bize. Dürbün var mı? Dürbün dört x üç x.
Hayır yok bende.
Şu yönde seyreden iki tane adam gördüm.
Düşman görüldü attım Hasan, baktın mı oraya?
Bakamadım, bu tarafa bakıyorum. Şu yönde iki adam kaçtı.
Benim oyunum karanlık ya. Sizinkiden böyle.
Benimki değil.
Bana adam sıktı. Ama nereden olduğunu anlamadım.
Düş artık.
Hocam uzaksınız. Bak burada da adam var.
Ben de burada adam düşürdüm bayağı. Bir gitmeyin, bekleyin.
Öldüler mi onlar? Gelecek misin sen?
Geliyorum.
Hasan iki kişi oldular.
Daha iyi.
Gelmekteyim. Geliyorum.
Tamam.
O evde değiller.
Bu aa şey
Tekmiş.
yani ama ilk başta bayıldı ya.
Evet.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Aşağı atladım, gel gel.
Sen neredesin?
Gel tut beni, aşağı atladım. Orada bir tane çatıda adam var. Bekle bebeğim bekle.
Şu an kurtarıyorum mu?
Burada kurtar gel. Heh.
Tamam.
Kapat kapıyı Cem, o kapıyı kapat. Adam çatıda.
Hemen kit bas bir de.
Tamam basacağım.
Sargı bezi atayım istersen yoksa.
Var bebeğim var.
Geldiler işte arabayla.
Seni uçuracağım. Arabayla geleni öldürdün mü? Çatıdakini ben bitirdim.
Arabada geleni öldürdüm.
Eline sağlık. Araç var mı araç? Cem buggy'yi alıp baksana bir.
Tamam.
O garaj var ya, Pochinki'nin garajı. Kill sayısı iyi oyundaki. Ne, bot mu var? Oo. Of. Of. Harbi of.
Bendeki de şans. Arabayı buldum. Tam bindim geldiler.
Arabayla mı geldiler? Kaç kişiler?
İki kişi gördüm. İki farklı araçla geldiler ama.
Hmm.
Buz gibi atladılar zaten benim sandığa.
Senin sandığa atladılar, sonra da şeye atladılar, bota.
Benim telefonum çaldı ya. O yüzden şey oldu. Duymadım sizi.
Ya harbiden güzel ilerliyorduk ha.
Lan öl.
Solda da biri var beyazlı.
Şu üç. Dördüncüleri nerede?
İşte orada.
Allah'ın botları.
Öldür öldür.
Çok sekiyor ya.
Bomba at istersen. Bomban var mı?
Lan ölsene be, ölsene be. Öl.
Sonunda.
Hasan Uzun.
Efendim canım.
İnternet kafeye baskın geldi.
<laughs> Sen internet kafede misin?
<laughs> Evet.
Lan ne günlerdi lan internet kafe günleri. Aa açıkta adam.
Ya ben hala yaşıyorum işte. Adam adam.
Vursana hayatım.
İsteyerek şey yapmadım.
Otomatiğe bırak.
Orada adam mı var?
Demek bu adam bu aracı bırakmış da.
Hı, yok.
Şu kırmızıda adam olabilir bak.
Benzini bitmiş belki. Hangisi?
Kırmızı yer var ya. Aa.
Ha, evet. Yerde yatıyor bak, üstünden geç. Eziz onu.
Yukarıda adam var. Hayır hayır.
Neyse, evet. Arkamda neden benim halen ayak izi var? Bayılan adamı öldürdüm. Bir tane daha mı var?
Ölmedi ölmedi o baygın.
Yerde yatmış.
Lan yerde vur onu. Aferin bebeğim, gel. Gel gel yanıma, yanıma gel. Sen mükemmel bir detaysın.
Başka adam var mı?
At tut haydi tut.
Tamam.
Vallahi yine kurtardım ben ha.
Hadi hadi hadi.
Çakal ya.
Adam yerde sana sıkıyor ya. Evet. Hemen canlanıyor.
Şurada ara arabayla ezdiklerimiz öldü mü?
Bilmiyorum işte bir tanesi öldü. Diğeri de ölmemiş demek. Yere yattı o sana sıkandı. Değil mi? Ha, daha ölmemiş.
Öldü. Bayıldı o.
Şimdi öldü değil mi?
Ondan sonra öldü.
E, canını fulle.
Vallahi senin sayende.
Enerji içeceği içseydin.
İçtim içtim. Senin sayende vallahi yine kurtardın bizi aşkım.
Ama adam sana odaklanmıştı.
Şimdi yarın öbür gün derler ki yenge hile, yenge hile.
O yüzden sana vuramadım.
The strongest people are those who continue to surpass their limits.
Evet.
Oy. altı kişi var. O karşı tarafta iki kişi var. Onları gördüm. Birini düşürdüm.
Bir de bu bayılanlar bir tane tek var.
O tek değildi işte. Arkadaşını kurtarmaya gidiyordu. O iki kişiydi.
Hı hı.
Bir de onların arkadaşı iki kişi.
Aa, orada adamlar var şeyde dropta.
Drop'un orada mı?
Evet bak gidiyorlar şu an buggy'de.
Tamam gitsinler. Bekle nereye
Ha-
Gittiler.
gidecekler bakalım.
Aa kayanın arkasında da biri var bak. İki kişi var canım bak.
hadi bitirelim şu işi.
Ay,
Ay acıdı mı? Sıkma bebeğim, sıkma.
tamam. Kaçtı arkadaşını bırakıp kaçtı o da.
Öldü. Onu da karşıdan öldürdüler herhalde.
Öldü mü o da? Yok. Tamam. O zaman
Sis mi satayım?
öyle gitmeseydim.
Hoş. Artık gitmiyorum, vazgeçtim. Çünkü
Evet. Başkası da varmış.
Aa, arada bırakırız, gel gel.
Burada tek başı olabilir gerçi. Şey yapmıyor değil mi? Geldi işte geldi. Dikkatli ol.
Ha, bitirdiler.
Aa, öldü ikisi de. Ay başkası sıkıyor.
Aşkım onlar alan dışı, alan dışı.
Bir yere yatıyorum ca- şey yapıyorum.
Mehmet Sim. Aa son kişi.
Evet canını fullesene.
Canım full bebeğim.
Nerede? Ha o yönde mi?
<laughs> Güzel güzel. Alan geliyor.
Evet çok iyiydi. Bana sıkıyor bu adamlar.
Aşkım arkaya git, arkaya git bebeğim, yere yatma, yere yatma, görüyor seni.
Tamam.
Gelecek o her türlü. Sen de yedin. Topla canını yoksa alan vurur sana.
Dikkatli ol. Canımı evet.
Yok o da yedi, o da.
Tamam ben şu an alan içindeyim. Değil mi? Kendi alan dışı değil mi? Evet. Gelecek zaten.
Aşkım bir göstersene adama.
Tamam. Hangi yönde bu adam? Nereye gidiyorsun?
Sen geçme bu alana.
Adam nerede? İşte aşağıdaymış bak.
Yes! İşte bu!
Yes.
yirmi dört kill. Arkadaşlar bugün güzel bir win aldık. yirmi dört kill, üç bin iki yüz yetmiş yedi hasar. Ee, üç kill, iki yüz yirmi altı hasar. Bir de Cem kuzenim dört kill, beş yüz otuz altı hasarla oyunu tamamladık. Yalnız e, Cem talihsiz bir şekilde öldü ama onun intikamını almayı başardım. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.